Herkese merhaba, hamıya salam. Bugün birlikte profiterol yapıyoruz. Tereyağı ve sıvıları karıştırıp daha sonra katı malzemeyi ekleyip ocağın altını söndürüyorum ve karışımın kırk derecenin altına inmesini bekliyorum yine. Bunu yapmamızın sebebi sonradan ekleyeceğimiz yumurtaların pişmesini önlemek. Eğer evde dereceniz yoksa serçe parmağınızı, Azerbaycan Türkçesiyle çeçele parmağınızı hamurun içine koyun. Parmağınız bu sıcaklığa dayanıyorsa kırk derecenin altında demektir. Bu yöntemi yoğurt, katık yaparken de kullanabilirsiniz. Sütün içine parmağınızı koyduğunuzda eliniz bu sıcaklığa dayanıyorsa artık mayalanabilir demektir. Yumurtaları yavaş yavaş ekliyorum ve hamurumu balaca balaca sıkmaya başlıyorum. Üzerindeki çıkıntılar pişince kötü gözükeceği için elimi azıcık suyla ıslatıp üzerindeki çıkıntılara hafif hafif bastırıyorum. Daha sonra profiterolümü biraz dondurucuya kaldırıyorum. Bunu yapmamın sebebi içine krema sıkacağım için altına delerken parçalanmaması. İçine pastry krem dolduruyorum ve üzerini şokolata buluyorum. Ve tabii ki tarih yazıp dolaba kaldırıyorum. Sonrasında makaronlarımı pişiriyorum. Ve bazı tatlıların üzerine verdiğimiz tüilleri pişiriyorum. Ocakta pişirilen tüiller de var ama biz kalıba döküp sobada pişiriyoruz. Burada tüilleri dikkatlice çıkarıyorum kırılmasınlar diye. Daha sonra bizim Çin yufkasına sardığımız muzlu çok lezzetli bir dessertümüz var. Burada onu sarıyorum. Bugünlük işim bitti. Sonrasında akşam yemeğine kalkıyorum. Yemeğimi yiyip Refikem'le bir kahve içmeye gidiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim.